C H P'nin yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı İrade Milletindir temasıyla Yeni Mahalle Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde toplandı. Kurultay, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in açılış konuşmasıyla başladı. Özgür Özel, eski genel başkanlar Hikmet Çetin, Altan Öymen ve Murat Karayalçın'la kucaklaştı. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise salona Özel'den sonra girdi. Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu için temsili bir koltuk ayrıldı ve koltuğa Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı yazıldı. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, kurultayda birlik ve beraberlik mesajı verdi ve C H P'nin kuşatma altında olduğunu belirterek bu duruma karşı net bir cevap vereceklerini söyledi.
E, olağanüstü kurultayımızı birlik beraberlik içerisinde gerçekleştireceğiz. Şunu söyleyeyim sadece. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda tükenmiş bir iktidar tarafından kuşatma altında. Yani hem belediye başkanlarımız tutuklu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu Silivri Zindanı'nda, belediye başkanlarımız Silivri Zindanı'nda, meclis üyelerimiz, başka siyasi partilerin genel başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi şu anda üç yüz altmış derece kuşatılmış durumda. Ee, ve kurultayına yönelik de bir takım tartışmalar gündeme gelince böyle bir kurultay kararı e, almaya e, ihtiyaç duydu Sayın Genel Başkanımız ve bugün biz e, buradan birlik beraberlik içerisinde el ele kol kola omuz omuza çıkart- çıkarak o Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuşatmak, Türkiye'yi orta çağ karanlığına sürüklemek isteyenlere karşı net bir cevabı hep birlikte vereceğiz arkadaşlarımızla.